Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 23 Nisan'da okulda gösteri yapacağımız kıyafetleri giyeceğiz ve nasıl giyildiğini anlatacağız. Hemen başlayalım. <coughs> Bununla. Şöyle beyaz bir ceketimiz var. Ay gömleğimiz var işte.
Gömlek olmasın mı?
Tabii benim bilmediğim yerleri babam giydirecek.
Yardım edeyim mi?
Giydim. Tamam, sen giydirersin.
İşte bunun da böyle bağlaması.
Zor.
Yalnız şu cepken biraz bana şey geldi. Dar gibi geldi. Cırt cırtlı ya.
Bir kere giyecek zaten.
Nasıl, bu bizde kalmayacak mı?
Hayır, sizde sende kalacak da bir kere giyeceksin diyor yani.
Hayır canım.
Olmadı bir düğüne falan böyle gideriz.
Bu Kafkas kıyafeti galiba. Değil mi?
Karadeniz.
Karadeniz. Bu doğru ya, biz Karadeniz oynuyoruz.
Evet.
Şimdi bunu giyiyoruz.
İlk önce altımızı giyelim.
İlk önce altı.
Çıkar bakalım.
Burada da botlarımız var.
Şimdi pantolonumuzu giyiyoruz. Ama orayı çekmiyoruz.
Evet, burayı çekmiyoruz.
Başka yere çek, beni çek. Beni çek. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ayaz Efe şu an giyiniyor. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. <laughs>
Giydim.
Şimdi giydik.
Bu.
Şimdi kemerimizi takacağız.
Hayır, bu ilk önce. Değil mi?
Ay. Babacım, ben senin yaşın kadar, hatta yaşından fazla halk oyunları oynadım.
Tabii böyle kafaya takılan bir şey var. Benim saçlarım şey olduğu için
Şimdi cepken. Giy bakalım.
ters.
Ters mi giydik? Hayır, düz. İşte böyle. Giy.
Ha, düzmüş.
Ya. Gel böyle. Dön.
Cırt cırt böyle.
Burası da şöyle cırt cırdı var.
Şunda ha.
Ne? Dön bakalım böyle. Dur, ona en son. Şimdi botları giyelim. Giy bakalım botları.
İlk önce.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Normalde Kafkas oynarken biz buralara tırnaklık denilen böyle bez var.
Hı hı.
Bezi sarıyorduk. Bir tırnak oyunu var. Hani böyle Kafkaslar şu şekilde üzerine duruyor ya. Onu yapman için. Kafkas oynarken biz onu yapıyorduk. Oralara bez sarıyorduk. Tırnaklık diyorlardı ona. İstediğin gibi o hareketleri yapabiliyordun. Tamam.
Tamam.
Oldu mu? Ha, giydin mi?
Oldu oldu.
Botlarımızı da giyelim. Şöyle biraz dönsene.
Çekeyim mi?
Heh. Böyle daha rahat. Bu sağ ayakta bir sıkıntı var ha. Yani sağ botta. Heh. Tamam. Şimdi geldik en can alıcı noktaya.
Şimdi kafa. Çünkü benim saçlarım şey.
Bonus. Gel bakalım. Yalnız annemiz biraz yardım etmesi lazım. Heh. Tamam.
Tamam.
Fazla indirme. Heh.
Oldu.
Kulak kısmın olmadı.
Hangisi?
Kulağım çıktı.
Hop. İndirme diyorum ben sana onu.
Aa,
Oldu.
evet.
Böyle oynayacağız.
Bir iki figür göster nasıldı? Düz kol.
Şurada yapalım.
Böyle yapıyoruz. Tabii da bizim yaptığımız daha zor. Bu ilk başlardaki figürler. Evet, evet bunlar başlangıç.
Başlangıç. Başlangıç.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 23 Nisan'da
Ben giydirdim.
evet,
Sözünü keserim. Ben giydirdim. Ben giydiririm.
23 Nisan'da gösteri yapacağımız kıyafetleri giydik. Böyle. Ben en çok şunu seviyorum. Çok güzel bu. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle tarz videoların gelmesi için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.